Bir işi Ali sekiz saatte, Veli on iki saatte, Cem ise on altı saatte bitirebilmektedir. Biz bu tür soruları şöyle yapıyorduk. Diyoruz ki Ali'yi yazalım. Ali bu işi kaç saatte bitiriyor? sekiz. Veli kaç saatte bitiriyor? on iki. Cem kaç saatte bitiriyor? on altı. Bunların ortak katı nedir? Ortak katı arkadaşlar kırk sekizdir. Diyoruz ki işin tamamı kırk sekiz birimlik bir iş olsun. İşin tamamı kırk sekiz birimlik bir iş. Ali bu işi sekiz saatte bitiriyor ise Ali demek ki saatte altı birimlik iş yapabiliyor. Veli on iki saatte bitiriyorsa demek ki saatte dört birimlik iş yaparak ne yapıyor? kırk sekiz birimlik işi on iki saatte bitiriyor. Aynı şekilde Cem saatte üç birimlik iş yaparak kırk sekiz bölü on altıdan bulduk bakın. üç birimlik iş yaparak bu işi on altı saatte bitiriyor. Bana şöyle diyor. Diyor ki Ali ve Veli birlikte başlıyor. Şimdi birlikte başlıyor üç saat sonra. Demek ki üç saat boyunca Ali ile Veli beraber çalıştı. Sonra Ali işi bırakıyor, yerine Cem geliyor. Yerine Cem geliyor bakın. Kaç saat çalışıyorlar? Ali işi bıraktı, artık Cem ile Veli çalışıyor. Kaç saat çalışıyor bunlar bilmiyoruz. X saat çalışmaya devam ediyor. Peki ne oluyor? Bu iş bitiyor. Bu iş toplam kaç saatte biter diyor. Şimdi bunların yaptığı iş arkadaşlar nedir? kırk sekiz birimlik iştir değil mi? Neden? Çünkü işin tamamı kırk sekiz birimde. Şimdi geliyoruz bakın. üç saat Ali ile Veli beraber çalıştı. Ali'nin birim zamanda yaptığı iş, yani bir saatte yaptığı iş altı birimlik bir iş. Veli'nin ise bir saatte yaptığı iş dört birimlik bir iş. İkisi beraber üç saat boyunca çalışıyor bakın. Diyorum ki altı artı dört, yani bunlar saatte ikisi beraber on birimlik iş yapar. üç saatte bunlar otuz birimlik iş yaptı. Çok güzel. Geldik buraya. Cem saatte üç birimlik iş yapabiliyor. Veli ise saatte dört birimlik iş yapabiliyor. İkisini topladığımız zaman bunlar ne yapıyor? Saatte yedi birimlik iş yapabiliyorlar. X saatte ne kadar iş yaparlar? yedi x birimlik iş yaparlar. Ne oluyor? İşi bitiriyorlar. kırk sekiz birim. Buradan arkadaşlar yedi x eşittir on sekiz, x eşittir on sekiz bölü yedi saat. Bu iş toplam kaç saatte biter diyor. Bakın dikkat edin. üç saat başlangıçta çalışmışlardı. Veli ile Cem beraber on sekiz bölü yedi saat çalışıyor. Hemen topluyorum. üç artı on sekiz bölü yedi. yedi kere üç yirmi bir. on sekiz topladım. otuz dokuz bölü yedi. Şu kısmı tekrardan alayım daha iyi anlayabilmeniz için.
Şimdi şöyle de düşünebilirsiniz. Ali ile Veli beraber üç saat çalıştı. Ali'nin hızı altı idi, Veli'nin dörttü. İkisinin beraber hızı toplam on. Yani bunlar saatte on birim kadar iş yapıyor. üç saatte otuz birim kadar iş yaptılar. Çok güzel. Geriye ne kaldı? Toplam iş neydi? kırk sekiz birimdi. Geriye on sekiz birimlik iş kaldı. Peki geriye kalan işi kim yapıyor? Ali bırakıyor, Veli ile Cem yapıyor. Veli ile Cem'in beraber iş yapma hızı ne? İkisi beraber saatte yedi birim iş yapıyor. E on sekiz birimlik iş kalmıştı. Demek ki burayı on sekiz bölü yedi saatte yaparlar. Bakın hiç x mis karıştırmadan çözüme gittik. Şimdi on sekiz bölü yedi saat burada geçti. üç saatte burada geçti. İkisini toplayacağım bakın. O da ne olur? otuz dokuz bölü yedi saat diyoruz.